İnsanoğlu imtihana tabi tutulmak üzere dünyaya gönderilmiştir. Bu imtihan sırrından dolayı Allah'ın emirlerine veya nefsinin arzularına tabi olma arasında hür bırakılmıştır. Bu sebeple insanın iç alemi kendisinde gizli olan ulvi ve süfli duyguların mücadele sahası halindedir. İnsanın gerçek huzur ve saadeti ruhlara eza veren pürüzleri bertaraf edip ulvi duygularla donanmaya gayret etmek ve iman şerefine mütenasip bir hayat yaşamakla mümkündür. Bunun için de ebedi saadeti gölgeleyen ve ruhları zehirleyen nefsani sıfatlardan arınmak şarttır. Bunlar içinde ilk olarak ifade edilmesi gereken hubbi riyaset, yani baş olma sevdası, makam ve şöhret ihtirasıdır. Manevi bakımdan terakki kaydetmek, nefsani arzuların tasfiyesiyle gerçekleşir. Fakat böyle bir tasfiyede insanı en son ve en zor terk eden nefsani arzu, makam sevgisi ve baş olma sevdasıdır. Zira bu çirkin hal, ucup, kibir, tamah ve hırs gibi pek çok kötü sıfata kaynaklık eden en köklü nefsani temayüldür. Bundan dolayı onun gönülden sökülüp atılması pek güçtür ve bu yüzden manevi terbiyede onun tasfiyesi en sona kalır. Servet, şöhret ve makama düşkün olan ve bunları elde edebilmek için her çareye başvurmayı göze alan bir insanın manevi ve ahlaki ölçülerde tanımayacağı muhakkaktır. Makam hırsıyla gözü dönen bir kimse yırtıcı bir hayvandan daha zararlı hale gelebilir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insandaki bu vasfın ne kadar helak edici olduğunu şöyle beyan buyurur. Mala ve mevkiye düşkün bir adamın dinine verdiği zarar, bir koyun sürüsünün içine salıverilmiş iki aç kurdun o sürüye verdiği zarardan daha büyüktür. Ahmet Cevdet Paşa anlatır. Emevi halifelerinden Velid bin Abdülmelik yeni yapılan binalar ve çiftlikler merakındaydı. İnsanlarda bina ve çiftlik merakına düştü. Toplantı ve meclislerde hep inşaattan ve çiftliklerden bahsedilir oldu. Süleyman bin Abdülmelik ise sefahate meyyal, harem hayatına ve yemeğe düşkündü. Onun zamanında da süs, debdebe, şaşalı ziyafetler, sefahat, heva ve heves aldı yürüdü. Eğlenceler devrin modası haline geldi. Ömer bin Abdülaziz'e gelince bu yüce halife abid ve zahit biriydi. Onun zamanında da halk ibadet ve taat yoluna girdi. Meclislerde bu gece evradın neydi? Kur'an-ı Kerim'den kaç ayet hıfzettin? Bu ay kaç gün oruç tuttun? Kaç garip ve yalnızın yanı başındaydın gibi manevi hasbihaller edilir oldu. Halife Ömer bin Abdülaziz zekat memurunu Afrika ülkelerine göndermişti. Memur malları dağıtamadan geri getirdi. Çünkü zekat alacak kimse bulamamıştı. Bunun üzerine o da bu paralarla pek çok köle alıp azat etti.
Riyaset yani baş olmak büyük bir mesuliyetin muciptir. Lazım gelen istidat, kabiliyet, liyakat ve kuvvet kendisinde bulunmayan ve üstleneceği vazifeyi hakkıyla ifaya güç yetiremeyecek olanların riyaseti talep etmeleri son derece mahzurludur. Mevlana Hazretleri, mesuliyet duygusu yeterince gelişmemiş bir kişinin layık olmadığı bir makama yükselmesine dair şu teşbihte bulunur. Aslında layık olmadığı yüksek bir mevkiye çıkarak maddi yönden mertebesi yücelen kişi, halkın omzuna yüklenmiş bir cenazeye benzer. Yani böyle kişiler gerçekte yüksek bir mevkide değil, bilakis herkesin bir an önce üzerinden atmak istediği bir cenaze halindedirler. Ebû Ya'lâ Ma'kıl İbni Yesâr radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Cenab-ı Hakk'ın yönetici yaptığı bir kimse yönettiği insanları aldatarak ölürse Allah Teala ona cennet yüzü göstermez. Bir başka rivayette onlara sahip çıkıp korumazsa cennetin kokusunu duyamaz şeklindedir. Müslim'in bir rivayetinde de şöyledir. Müslümanların işlerini üstlenip de onlar için çalışıp çabalamayan hiçbir yönetici onlarla birlikte cennete giremez. Ma'kıl İbni Yesâr Hazretlerinin bu hadisi şerifi rivayet etmek için seçtiği zaman önem arz etmektedir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu değerli sahabisi Basra'da ölüm döşeğinde yatarken Emevîlerin Horasan ve Basra valisi Ubeydullah İbni Ziyad kendisini ziyarete geldi. Ma'kıl, Kerbela faciasının baş sorumlusunu yanında görünce sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadisi rivayet edeceğim dedi ve yıllardır kimseye söylemediği bu hadis-i şerifi okudu. Ubeydullah İbni Ziyad, bunu bana daha önce söylemeli değil miydin deyince de hayır, daha önce söyleyemezdim dedi. Ma'kıl İbni Yesâr Hazretleri, Ziyad İbni Ebih'in bu zalim oğlunun nasihat kabul etmeyen kötü bir idareci olduğunu biliyordu. Bu sebeple hadisi ona daha önce söylemenin bir faydası olmayacağına inanıyordu. Kim bilir belki de bu hadisi söylediği takdirde kendisine kötülük yapacağını hesaba katıyor ve boş yere problem çıkarmak istemiyordu. Artık son demlerinde ona hadisi rivayet etmenin diğer Müslümanlara faydası olacağını düşünmüş olmalı ki, zalim idarecilerin suratında Osmanlı şamarı gibi patlayan hadisi şerifi okudu. Halkın idaresini üstlenmiş bir kimse onların hem dünyasını hem ahiretini mamur etmeyi görev bilmiş demektir. Onları her yönden iyiye götürmeye çalışmayan, kendilerine karşı adil davranmayan, haklarını görüp gözetmeyen kimse halkını aldatmış sayılır.
Adı Müslüman olan zalim idareciler halkı ezebilirler. Dünyada onlara her fenalığı yapabilirler. Fakat ahirette bu haksızlığın hesabını kolay veremezler. Ya cehennemde cezalarını çekerek veya mahşerde bin bir sıkıntı içinde uzun süre bekleyerek hesap verirler. Hele zulüm ve haksızlık yapmayı kendileri için tabi görüyorlarsa kokusu kıyamet gününde 70 yıllık mesafeden duyulan cennetin kokusunu bile alamazlar. Bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz, halkı yöneten kimseler çok zor ve önemli bir işi üstlenmişlerdir. Sorumluluktan kurtulabilmek için halkın iyiliğini düşünmeleri, haklarını gözetmeleri ve onları her türlü zarardan korumaları gerekir. Yönettiği kimseler hakkında samimi düşünce taşımayan ve onlara haksızlık eden kimseler eğer Müslüman iseler kolay kolay cennete giremeyeceklerdir. Halka zulmetmeyi mübah görüyorlarsa cennet yüzü göremeyeceklerdir. Ebu Said Hasan el-Basri'den rivayet edildiğine göre Aiz İbni Amr radıyallahu anh Ubeydullah İbni Ziyad'ın yanına girdi ve "Ey oğlum, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yöneticilerin en kötüsü idaresi altındaki insanlara karşı katı ve kaba davrananlardır buyurduğunu işittim. Sakın sen onlardan olma dedi. Ubeydullah İbni Ziyad Aiz'e, sen otur çünkü sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının unun kepeği gibi döküntü takımındansın dedi. Aiz İbni Amr, onlar arasında unun kepeği gibi döküntü takımından olan mı var ki? Unun kepeği gibi döküntü takımından olanlar onlardan sonra ve onlar dışındakilerin arasından çıktı dedi. Bu hadis sahabe-i kiramdan her birinin marufu emir ve münkeri nehi vazifesine ne kadar düşkün olduğunun bir örneğidir. Aiz zamanın valisi Ubeydullah'a karşı görevini yerine getirmiş ve ona Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisiyle nasihat etmiştir. Valinin kendisini küçümsemesi üzerine de ona son derece susturucu bir cevap vermiştir. Çünkü sahabe-i kiramın hepsi ümmetin büyükleri ve seçkinleridir. Onların kendi aralarındaki farklı düşünce ve mertebeleri elbette vardır. Fakat bu durum onları küçümsemeyi gerektirmez. Hubbi riyaset yani baş olma sevdası toplum düzeninde ve dini hayatta tedavisi güç, derin yaralar açan bir musibettir. Tarih sayfaları baş olma veya liderlik mevkiini kaybetmeme sevdası uğruna toplumlarını felakete sürükleyen liyakatsiz ve muhteris liderlerin maddi manevi zulüm ve işkence tablolarıyla doludur. Hubbi riyaset sebebiyle nice ordular birbiriyle çarpışmış, masumların kanı dökülmüş, servetler heba edilmiş, insanlık şeref ve haysiyeti ayaklar altında çiğnenmiştir. Sadece bir misal olması bakımından Kur'an-ı Kerim'de Firavun'la alakalı olarak yapılan şu tespit ne kadar ibret vericidir. Firavun kavmini dünyada denize sürükleyip boğduğu gibi kıyamet gününde de kavminin önüne geçer, onları suya götürür gibi ateşe sürükler. O vardıkları yer ne kötü yerdir.
Müminlerin annesi Ümmü Seleme Hint binti Ebu Umeyye Hüzeyfe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin üzerinize bir takım emirler, yöneticiler tayin olunacaktır. Onların dine uygun olan işlerini iyi bulur, uygun olmayanlarını ise hoş karşılamaz, tenkit edersiniz. Kim hoş karşılamaz, kerih görürse günahtan korunmuş olur. Kim de tenkit eder, onların kötülüklerine engel olmaya çalışırsa kurtuluşa erer. Fakat kim de razı ve hoşnut olur, onlara uyarsa isyan etmiş olur. Bunun üzerine sahabe-i kiram, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, onlarla savaşmayalım mı dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aranızda namaz kıldıkları sürece hayır buyurdu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı hadislerinde ileride ortaya çıkacak bazı durumlarla ilgili bilgiler vermiştir. Bunların bir kısmı gerçekleşmiştir. Henüz meydana gelmeyenlerin ise ileride gerçekleşeceğine inanırız. Bu çeşit haberler birer mucizedir. Vahye muhatap olan bir peygamberin bunları bilmesi ve haber vermesinde şaşılacak bir durum yoktur. Zira o Allah'ın kendisine bildirdiğini haber vermektedir. Bu nevi hadislere fitan veya melahim hadisleri denilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıklamakta olduğumuz hadislerinde İslam ümmetinin başına bir takım kişilerin tayin yoluyla veya Müslümanların arzu etmedikleri şekilde getireceklerini haber vermiştir. Bu gibi hallerde nasıl hareket edilmesi gerektiğinin gelen metodlarını da bize bildirmişlerdir. Müslümanlar Müslümanca bir tavır ortaya koymak için bu prensiplere hassasiyet uymak zorundadırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ve buna benzer hadislerinden tayin veya herhangi bir yolla devlet reisliğine getirilmiş olanlara İslami esaslara riayet ettikleri takdirde itaat edilmesi gerektiği neticesi çıkarılmıştır. Çünkü devlet başkanlığına gelişin belirlenmiş bir tek yolu bulunmamaktadır. Bu geliş seçimle, seçilenin kendinden sonrakini tavsiye etmesiyle, seçilenlerin seçmesiyle olabilir. Geliş şekli ve yolundan daha çok davranış ve uygulamaya önem verildiği görülmektedir. Yöneticilerin dine uygun olmayan uygulamalarını hoş karşılamama ve iyi görmeme, onlara kalben buğz etme ve isteklerini yerine getirmeme bir direniş ve hakka davet tarzı olarak kabul edilir. Bu daha önce de belirtildiği gibi elle ve dille kötülüğü düzeltmeye gücü yetmeyenlerin başvurabileceği bir tür cihat veya maruf emir ve münkeri nehi yollarının sonuncusudur. Tenkit etmek ve böylece kötülüğe engel olmaya çalışmak, dille yapılan bir cihat türü veya iyiliği emir ve kötülükten nehi görevinin elle yapılandan sonra gelen ikinci derecesidir. Bunları yerine getirmeyerek kötülüğü hoş gören ve ona uyanlar kendileri de kötülüğe iştirak etmiş, günah işlemiş ve kurtuluşu hak edememiş olurlar. Çünkü böyleleri yöneticilerin isyankarlığına ve azgınlıklarına iştirak etmiş demektir.
Sahabe-i kiram günah işleyen, dinde kötü sayılan ve hatta haram olan şeyleri, münkerleri yapan bir idareciye karşı savaşmaları gerekip gerekmediğini sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldıkları sürece bunun caiz olmayacağını söylemişlerdir. Namaz İslam'ın en belirgin simgesi ve imanla küfrü ayıran bir gösterge olma niteliğine sahiptir. Bu özelliği sebebiyle namaz kılan kişinin diğer dini emir ve ibadetleri de kabul ettiği kanaat ve neticesine varılır. İslam dini fitne çıkarılmasından ve haksız yere kan akıtılmasından son derece kaçınılmasını tavsiye eder. İnsan hayatına büyük önem verdiği için onun haksız yere ortadan kalkmasına vesile olacak davranışlardan şiddetle sakındırır. Savaş veya kan akıtılması bütün çarelerin sona erdiği noktada kaçınılmaz bir zaruret haline geldiğinde caizdir. Aksi takdirde insan hayatına kastetmek en büyük haramlardan biridir. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz dinden çıkmadığı ve İslam'ın herhangi bir esasını değiştirmediği takdirde devlet başkanı itaat edilir. Devlet başkanı seçim, tayin, şura kararı, kendi gücü ve benzer yollardan herhangi biriyle gelebilir. Bu hususta asıl olan İslami esaslara uygun hareket etmesidir. Günah olan işlerde devlet başkanına itaat edilmez. Gücü yetenler kendisini uyarır ve kötülüklerden vazgeçmesini isterler. Buna gücü yetmeyenler kalben buğz eder ve günahtan sakınırlar. Namaz İslam'ın alameti ve müminlerle kafirlerin arasını ayıran en önemli simgedir. Namaz kıldığı sürece yöneticiye karşı isyan edilmez ve savaşılmaz.